Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Kıymetli seyircilerimiz, kıssalarımızdan hisselerimizi almaya, ders çıkarmaya devam ediyorduk efendim. Bu dersimizde de yine hayatımızda çokça karşılaşacağımız birkaç soruyu paylaşmaya ve cevabını bulmaya çalışacağız. Bazılarımız tabi Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam'ın kıssası üzerinden bu sonuçları çıkarıyoruz ve soruları soruyoruz. Sorulur ki, dinimiz hüküm olarak açıktır. Kur'an'da, sünnette bizden istenenler bellidir. İlim de budur. Bundan öte ilim var mıdır? Şeriat, tarikat, hakikat diye bir tabir kullanmak doğru mudur? Hepsi din değil midir? Denir. Bu kimseler, bu soruyu soranlar, ben bunu öğrenmek istiyorum diye sorarlarsa bunun cevabı vardır. Evet, şeriat dediğimiz dinin bütün hükümlerine Kur'an, sünnet, sahabe uygulaması ve müçtehitlerin de bundan çıkardığı şeylerin hepsini dinin asılları ve fer'i hükümleri olarak düşündüğümüzde İslam diye tarif edebiliriz. İslam'ın inanç esasları, ibadetler, muamele, alışveriş, evlilik, ticaret, devletler arası hukuk, boşanma, ticaretin bütün çeşitleri ve miras hukukuna varana kadar öğretilen şeyler yanında dinimizde ihlas, muhabbet, teslimiyet, rıza, tevekkül, aşk, Vera, musamaha gibi ahlakı hamide dediğimiz bir Müslümandan Allah'ımızın istediği ahlaklar da vardır. Demek İslam dini, inanç esasları, ibadetler, muameleler, hukuklar ve iç alemde oluşan kalbin ahlakları, güzel ahlak yanında hepsinin hedefi olan tevhid de vardır. Tevhidden ibarettir. Tevhide marifet de deniyor. Yani Allahu Teala'yı fiilleriyle, sıfatlarıyla, tecellileriyle, esmasının tecellileriyle tanımak. Yani Kur'an ayetlerinde ve kainat ayetlerinde anlatılan, önümüze serilen hakikatleri kafa gözüyle, gönül gözüyle, ilim süzgeciyle görmek ve anlamak. Bunların hepsi birden İslam'dır. İslam'ın kendisidir, aslıdır. Ve evet, hem esasta ibadetlerin farzlarını, vaciplerini, menduplarına kadar öğrenmek gerektiği gibi, hem bu alemde Rabbul Alemin'in sıfatlarının tecellileri olan, Esma-i İlahiye'nin tecellileri olan her günde içinde olduğumuz şeyler, yani nefes alıp vermeyi idrak etmek imandandır. Nefesimin sahibini, kulağımın sahibini, gözümün sahibini, aldığım havayı yaratan, sevk eden, üzerimde göğü tutan, ben oynarken bana kan, can, damar bunları veren, sevgiyi veren, sevmeyi veren, sevdiklerimi veren birisi. Bunlar hayalden toplanmış, tesadüfle oluşmuş, kendiliğinden gelmiş şeyler değil. Bir hesaptır, bir rahmettir, bir iradedir, bir kudrettir. Veren vardır, koyan vardır, bilen vardır, düzene, intizama hepsine sahip olan vardır. İşte ben şu hayatın içindeyken varlığımı ve varlığımın sahibini hissetmem, tanımam. Bunun için adım atmam, engelimi aşmam, perdelerimi aşmam, yani kalbimi aşmam, kendime gelmem, hakikati görmem. Bunlar din değil midir? Namazın hedefi, orucun, kurbanın, sadakanın, hizmetin kendini ve Rabbini tanımak. Alemlerin Rabbini, kendini tanıyınca yokluğumuz, hiçliğimiz anlaşılacak. Bütün ibadetler şeriatın hakikati nefsi ezmek içindir. Ezmek demek onu eziyetler içinde mahvetmek değil. Nefsin o benliği var ya, o kafa tutuşu, o ben deyişi, o kibri, O Rabbini unutması, gafleti, o cehaleti, o serkeşliği, o isyan damarı, Firavunluğu, Nemrutluğu, Ebu Cehillik damarları var ya, işte onları indirmektir. Secde seni, nefsini böyle yere serer, ruhunu arşa yükseltir. Dinimizin bütün ibadetleri, kestiğin kurban hayvanı kesmez, kendi nefsindeki o şerleri keserse, kurbanın hakikatine, kulluğun aslına ulaşmış, dinimizin istediğini yapmış oluruz. Hepimizden istenen elbisede, yemede, içmede, ibadette, taatta, o nefsin, o benliğin, o şeytanın üzerimizdeki tasallutunun yok edilmesi, o, o gittiği zaman işte o zaman biz hür oluyoruz. O şehvetin, şöhretin esaretinden kurtulduğumuzda bunlar İslam değil midir? Şu hali bulmak, şu şerefe ulaşmak, şu zilletten kurtulmak, yani hürriyete kavuşmak, yani sadece Allah'a iradeli ve gönüllü kulluk yapıp onun, bunun, şunun çekimlerinden, ne derlerden, millete sevilmekten, millet için eğilmekten kurtulmaktır. Güzel Müslüman, hür Müslüman, gerçek insan. Bu dindir. Bu da hakikattir. Şeriatımızın tamamı yeter bize. Ama tamamını biz yanlış tarif edersek, daraltırsak, namazını kıl, beş vakit namazını kıl, zenginsen hacca git, ondan sonra daha ne istiyorsun kardeşim? Bu velilerin dert ettiği gönülmüş, aşkmış, meşkmiş, marifet, muhabbet, ya bunlar olacak şeyler değil dersen kendini de mahrum etmiş olursun. Sana söz, göz vereni, söz vereni de, yani sözünü dinleyeni de mahrum etmiş olursun. Hakikat Allahu Teala'nın muradıdır. Şeriat hükmüdür. Hüküm bizim için kolaylaştırılmış kısmıdır. Yapacağımız kadarıdır. Ama onun içinde dahası dahası bitmeyen Allah'ımızın muradı, hükümleri, tecellileri Kur'an'ımızda beyan edilirken kelimetullah diye geçiyor. Allah'ın hükümlerinin diyor yazmaya kalksanız onun tecellileri, yaptıkları işleri diyor denizler tükenir. Yedi denizi bir araya getirseniz bütün ağaçlar kalem olsa yazmakla bitiremez. Neyi? O tecellileri, işte marifet dedikleri, biz iman ediyoruz dedikleri derken büyükler hem ulaşıyorlar hem de bizimle paylaşıyorlar ki Donmayın. Bütün sevgi, bütün sanat, bütün maharet sizin midenizde değil, kalbinizi de kullanın. Siz arşın çocuklarısınız, cennetten geldiniz, yüksek makamlar için yaratıldınız. Yerde gezerken yerde kalmayın, çakılmayın midenizin içine diyorlar. Ve o zaman ne yapalım? Bak ruhunla alacağın, kalbinle tadacağın, Allah'ın da davet ettiği neler var neler var. Hele bir yoluna gir de sen de öğren diyorlar. Bir tanesi demiş kardeşler, yine böyle bir diyelim dervişe demiş, için işinde olana demiş ki bir hoca efendi, biz şeriatı, dinimizin hepsini şeriat diyoruz. Siz de ayrıca buna diyorsunuz bir de tarikat vardır, bir de marifet vardır. E bunlar nasıl oluyor demiş, sormuş. O da demiş ki ben size bir örnekte bunu gösterebilirim. Bir mescide gidiyorlar. Bu götüren zat mescitteki cemaatin hallerini biliyor. Şu şeriatın hükümlerini bilen ve ona göre davranan birisidir. Bir başkası var, bu da tarikat terbiyesi almaktadır. Bir başkası var, bu da marifete, hakikate ulaşmıştır dediği, öyle bildiği üç kişiye. Üç kişi mescitte oturuyorlar. Bu soru soranla birlikte içeri giriyorlar. Diyor ben sana bu üç terbiyeyi alanı göstereceğim. Şimdi tepkilerinden anlayacaksın hangi derecedeler. Şunun yanına git. Oturuyor. Adam elinde bir tesbih var. Tesbihi de çeviriyor. Güzel. Demiş onun ensesine çok acıtma ama şöyle hafiften bir vur bakalım demiş. Sonucuna da katlanacaksın. Yani vurduğunun en azından aynısı sana da iade edilebilir. Tamam demiş. İlim adına buna da razı olacağım. Bir de filmi görmek istiyor. O oturan elindeki tesbihle meşgul olan adamın yanına varıyor. Allah beni affetsin diyor. Bir tane akşediyor. Bizimkisi tesbihin neresindeyse, otuz üçte mi, kırk yedide mi, Allah mı diyor, Subhanallah mı diyor, neyse hemen o da bırakıyor tesbihi. Ayağa kalkıyor, o tokatı atanın ensesine ya benzerini ya fazlasını ya azını bir tane de o indiriyor. Daha da indirmiyor. Bir tane yetiniyor. Hemen tesbihi kaldığı yerden, bıraktığı yerden devam ediyor. Adam buna razıydı, hazırdı zaten. Tamam diyor, cevap bir. İzahı sonra gelecek. Diyor gel.
Ortadaki bir diğer daha namaza var, o da yine böyle oturuyor kıbleye karşı. Ona da böyle münasip bir şekilde dokunuyor. O sadece dönüyor, bakıyor, başını eğiyor, devam ediyor. Gel diyor. Alınan derece ve terbiyeleri, dersleri görelim. Bir diğerine gidiyorlar. O da yine kıbleye karşı yüzü ama gönlü Mevla'da. Ona da zulüm olacak ama derstir. Bu kadar sabredilir. Ona da dokunuyor. O Hazretin başı şöyle biraz öne eğiliyor. Sonra normale dönüyor. Hiç bakmıyor. Subhanallah. Sonra helallik alacaklar. Çıkıyorlar. Diyor ki kardeş, benim sana demek istediğim şudur. O birinci kimse dini yeni öğreniyor. Dininde hukukunu, edeplerini şöyle biliyor. Sana bir ceza veren, sıkıntı veren kimseye aynısını iade edebilirsin terbiyesini almıştır. Onun derecesi odur. Sen ona bir tokat, o da sana bir tokat. Kısasa kısas. O onu bilir. Ortadaki ise diyor, hakkını alır. Birincisi hakkını alır, affetmez. Ve hakkıdır da yani. Öyle bir hak Allah veriyor ona. İkincisi bir veli elinde diyor, işleme halinde, terbiye halindedir. Bu hem gelen şeyin Allah'tan geldiğini bilir, hem sebebi görmek ister. Sebepler aleminden daha kurtulamamıştır. Kendine bir musibet geldiği zaman evet Allah'tan geldi ama kimin eliyle geldi der de o sebebi görmek ister. Sebebi görür ve affeder. Bu, bu da ayetin içinde geçiyor. Ya aynısını iade et ya affet. Üçüncü de diyor, her ne gelirse kuluna Allah'tan gelir diyebilir de nimet de gelse, mihnet ve zahmet de gelse o diyor Rabbinden bilir. Rabbinden kopmaz, sebebi de araştırmaz, sebebinden de işi yoktur, bağışlamıştır. O senin eziyetin onun biraz daha aşkını ve marifetini artırır. Allah'ına koşar. Nimet versen de Allah der, zahmet gelse de kim arif. Demiş bu da işte hakikat ehlidir. İşte bu da ayetlerde onlar kendilerine sıkıntı verenleri affettikleri gibi iyilik eder derecesinde olanlardır. Demiş bunlar terbiyedir. Dinimizin terbiyesi adaletten başlar, aşka kadar gider.
Rahmet de vardır, af da vardır, adalet de vardır. Ama adalet genelde düşmanlara uygulanır. Dostlara adalet uygulanmaz kardeşler. Hakikat aleminde de böyledir, marifet aleminde de böyledir. Dostlar affedilir, dostlar bağışlanır, dostlar için gözyaşı dökülür. Adalet. Adalet düşmanlara uygulanır, inatçılara uygulanır, azgınlara uygulanır. Ama zulüm hiç kimse uygulanmaz. Bunlar terbiyenin dereceleridir. Alan bilir, yolunu bilen de alır. Alalım. Dinimiz çok güzeldir. Dinimizde iki dil kullanılır. Kur'an'ımızda. Bu konuyu da bir başka derse bırakalım. Ve o konu çok önemli şeyler içeriyor. Alimlerimizin açıklamalarını paylaşmak istiyoruz. Kur'an'ımızda Cenab-ı Hakk'ın hidayet benim elimdedir. Allah kimi dilerse onu hidayete ulaştırır der. Siz öldürmediniz, Allah öldürdü. Bütün yaptıklarınız Allah'ın işidir der. Bütün işleri, amelleri, hükümleri Allah kendi alır, kimseye vermez. Bazısı da, bazı ayetlerde de işte onları siz öldürdünüz, o ameli siz yaptınız, ameli yapın, isteyen iman etsin, isteyen inkar etsin diye isteyene yapabileceği şeyler de söylenir. Bir ayette siz bilmezsiniz, Allah bilir. Siz yapmazsınız, Allah yapar. Hepsi Allah'tandır denir de. Peki o zaman da bir diğer ayet, onlar inkar ettiler, onlar yalan söylediler, onlar o işi yaptılar. Bu yapma işini kula nispet eder. Bunun cevabını, bunun hikmetini bir başka derste paylaşalım istiyoruz. Bu da bu konumuzun bir devamı sayılacak konudur, önemlidir. Hem de ayetlerle hadisler arasında bir çelişki yoktur. Öyle anlaşılmamalıdır. İşte bazen bütün şefaat Allah'ın elindedir. Kimsenin şefaat yetkisi yoktur derken başka bir yerde hadislerde şefaat kullara da, izinli olanlara da, razı olunanlara da verilir. O ayet ne demek istiyor? Bu ayet ve hadis. Acaba ikisi arasında farklı şeyler mi var? Birisi şeriat dili, birisi hakikat dili diye bir tarif vardır. Bunu açacağız. Bunu paylaşacağız inşallah duanız bereketiyle. Bunda da bize düşen kıymetli dersler var. Almak nasip olur inşallah. Allah'a emanet olunuz efendim.